Herkese merhaba. Bugün hepimizi yakından ilgilendiren bir konuyu masaya yatırıyoruz. Biliyorsunuz, yıllarca okuyoruz, dirsek çürütüyoruz. Peki o elinizdeki diploma, o kadar emeğin karşılığı olan o kağıt parçası gerçekten sizin geleceğiniz için mi çalışıyor yoksa sizi sistemin bir parçası yapmak için mi var? İşte bu analize dalarak bu sorunun cevabını arayacağız. O zaman hiç lafı dolandırmayalım ve soruyu pat diye soralım. Üniversite diploması aslında bir tuzak olabilir mi? Yani eminim bu soru birçoğumuzun aklının bir köşesinde duruyordur. İşte birazdan inceleyeceğimiz kaynak metin bu soruya öyle bir yanıt veriyor ki duyunca gerçekten şaşıracaksınız. Şimdi bakın, eskiden olay şuydu. Okursun, iyi bir diploma alırsın ve bu sana daha iyi bir hayatın, daha iyi bir kariyerin kapısını aralar. Yani diploma adeta orta sınıfa geçiş bileti gibiydi. Ama bugün, bugünün gerçeği incelediğimiz metne göre bambaşka bir tablo çiziyor. Kitlesel eğitim yüzünden becerilerimiz adeta değersizleşiyor ve pek çok pırıl pırıl mezun kendini bir yığın borçla hayalindeki iş yerine vasıfsız işlerde buluveriyor. İşte tam bu noktada işler ilginçleşiyor. Çünkü metne göre bu durum, yani bu hayal kırıklığı bir kaza ya da tesadüf değil. Hayır, tam aksine. Bu ekonomik sistemin evriminin bilinçli, hesaplanmış bir sonucu. Peki ama nasıl? Sistem bunu nasıl yapıyor? Hadi şimdi bu mekanizmanın içine dalalım. İlk konumuz büyük değersizleşme. Kulağa ne kadar ironik geliyor değil mi? Yani nasıl oluyor da daha fazla eğitim, daha fazla diploma, sonuçta daha az maaş anlamına gelebiliyor. İşte bu günümüzün en büyük paradokslarından biri ve şimdi bunun nedenlerine bakacağız. Bu paradoksun merkezinde metnin vasıfsızlaştırma dediği bir kavram yatıyor. Peki nedir bu? Şöyle düşünün, bir zamanlar özel bir yetenek, bir ustalık gerektiren bir iş var. Sistem o işin nasıl yapıldığını standart hale getiriyor, bunu eğitim yoluyla herkese öğretiyor ve o özel beceri artık o kadar da özel olmaktan çıkıyor. Sonuç? O işi yapabilen herkes daha basit, daha düşük ücretli bir göreve indirgenmiş oluyor. Ve sanmayın ki bu yeni bir fikir, metin bize ta Karl Marx'a kadar uzanan bir alıntıyı hatırlatıyor. Marx diyor ki, özetle, eğitim yaygınlaştıkça, yani bilgi herkese açıldıkça, kapitalistler için bulunmaz bir nimet ortaya çıkar. Neden mi? Çünkü artık o işi yapabilecek çok daha geniş, daha düşük yaşam standardına sahip bir kitle var. Ve bu da ne demek? Daha ucuza çalıştırılacak milyonlarca insan demek. İşte o bahsettiğimiz paradoks tam da bu. Metnin yazarı diyor ki, eğitim ne kadar yaygınlaşırsa senin benim elimdeki tek bir diplomanın ya da yeteneğin piyasa değeri o kadar düşüyor. Düşünsenize, bir zamanlar seçkin meslekler olarak görülen mühendislik gibi alanlarda bile maaşlar artık eriyor. Ortalamaya, hatta bazen asgari ücrete doğru çekiliyor. Çünkü artık neredeyse herkes mühendis.
Peki sistem bunu nasıl başarıyor? İşte ikinci bölümde tam da bunu göreceğiz. yirmi birinci yüzyıl işçisini inşa etmek. Yani eğitimin sınıftan alınıp adeta bir üretim hattına nasıl dönüştürüldüğünü adım adım inceleyeceğiz. Analize göre modern ekonominin en büyük ihtiyacı ne biliyor musunuz? Değişime anında adapte olabilen, esnek ve akışkan bir iş gücü. Yani sermaye diyor ki bugün bu işi yap, yarın öbür işe geç, anında uyum sağla. Bir nevi joker elemanlar aranıyor. Peki bu joker elemanın sahip olması gereken beceriler ne? Şirketlerin eğitim sisteminden istediği o popüler yirmi birinci yüzyıl becerileri listesi burada. Nedir bunlar? Problem çözme, inovasyon, dijital ve teknolojik okuryazarlık, takım çalışması ve tabii ki olmazsa olmaz adaptasyon, yani uyum sağlama. Kulağa harika geliyor, peki altında ne yatıyor? Bakın, bu anlattıklarımız havada kalan teoriler değil. Metin çok somut bir kanıt sunuyor. TÜSİAD'ın iki bin on dört tarihli bir raporundan doğrudan bir cümle. STEM eğitimine geçişle birlikte öğrencilerin yirmi birinci yüzyılın gerektirdiği emek gücü becerilerini edinmeleri hedeflenmektedir. Daha net nasıl söylenebilir ki? Bu, eğitimin tamamen sanayinin ihtiyaçlarına göre şekillendirilmesi için oluşturulmuş açık bir strateji. Yazar bu entegrasyon stratejisini üç basit adımda özetliyor. bir. Müfredatı yeniden tasarla. Yani sanayinin işine yarayacak pratik becerilere, STEM gibi alanlara odaklan. iki. Öğrencilere stajlarla, çeşitli programlarla doğrudan işin içine sok. Ve üç ki en önemlisi bu, okul ile fabrika arasındaki çizgiyi o kadar bulanıklaştır ki artık hangisi okul, hangisi üretim yeri ayırt edilemesin. Ve işte bu stratejinin en somut, en insani sonucuyla karşı karşıyayız. Öğrenci işçinin yükselişi. Bu ne demek? Yeni, genç, dinamik ve en önemlisi çok, çok ucuza mal olan devasa bir iş gücünün ortaya çıkması demek. Şu tabloya bir bakar mısınız? Durumun ne kadar çarpıcı olduğunu gözler önüne seriyor. Metindeki verilere göre Türkiye'de bir meslek lisesi öğrencisinin haftası nasıl geçiyor? Anadolu Teknik Programı'nda dört gün okul, bir gün iş. Fena değil. Anadolu mesleğe gelince iki gün okul, üç gün iş. Denge değişiyor. Ve MESEM programına bakın, sadece bir gün okul, tam dört gün iş yeri. Artık burada eğitimden bahsetmek ne kadar doğru siz karar verin. Metin özellikle bu MESEM programının altını çiziyor. Rakam inanılmaz, tam bir buçuk milyon öğrenci. Ve bu öğrenciler asgari ücretin sadece üçte birine denk gelen bir ücretle fabrikalarda çalışıyor. Metin bunu modern zamanlardaki öğrenci emeği sömürüsünün en bariz örneklerinden biri olarak gösteriyor. Ama işin en trajik, en acı tarafı bu değil. Bu sistemin bir de can bedeli var. Metne göre MESEM programının sadece ilk yılında iş cinayetlerinde hayatını kaybeden öğrenci sayısı sekiz.
Peki bu durum sadece M S M'e özel? Hayır, hiç de değil. Şu grafiğe bir bakalım. Yine metindeki verilere göre çalışmak zorunda olan öğrencilerin oranı genel liselerde yüzde elli altıyı, meslek liselerinde yüzde altmış yediyi, hatta üniversitelerde yüzde yetmiş yediyi buluyor. Yani bu öğrenci işçi olma durumu artık eğitim sisteminin her kademesine sızmış durumda. Buraya kadar hep sorunu anlattık. Peki bir çıkış yolu var mı? İşte son bölümde yazarın en kışkırtıcı fikrine geliyoruz. Eğitim bir savaş alanı mı? Yani acaba bu yeni düzen aynı zamanda yeni bir direniş cephesi mi yaratıyor? Yazarın temel tezi aslında çok ilginç, diyor ki, evet, sistem okulları fabrikanın bir parçası yaptı ama bunu yaparken farkında olmadan bir şey daha yaptı. Öğrencilerle işçileri aynı alanda birleştirdi. Artık öğrenci ve işçi arasındaki o keskin ayrım kalmadığı için bu durum aslında yepyeni bir mücadele ve örgütlenme alanı doğuruyor. Hatta yazar bu yeni mücadelenin kıvılcımlarını şimdiden gördüğümüzü söylüyor. Nerelerde mi? Mesela güvensiz yurt koşullarına karşı yapılan eylemlerde, öğrenci işçilerin ölümlerine karşı yükselen tepkide, kiraları protesto eden Barınamıyoruz hareketinde ya da üniversite yönetimlerine karşı gelişen direnişlerde. Bunların hepsi bu yeni birleşik cephenin ilk işaretleri olabilir. Peki tüm bu analiz bizi nereye götürüyor? Metin çok net bir çözüm önerisiyle bitiyor. Artık bu yeni gerçeği, yani öğrenciyle işçinin iç içe geçtiğini kabul eden yepyeni bir örgütlenme modeli lazım. Bir işçi-öğrenci sendikası. Yani öğrencilerin ve işçilerin ortak sorunlarına karşı birlikte mücadele edeceği bir yapı. Ve biz de bu analizi sizi düşünmeye itecek o nihai soruyla bitirelim. Eğer okullar gerçekten de yeni fabrikalarsa, o zaman işin, emeğin ve buna karşı gelişecek mücadelenin geleceği sizce nasıl şekillenecek? Bu soru sanırım hepimizin üzerine kafa yorması gereken bir soru.